Her sene 31 Aralık bütün ülke bunu izliyor. Ирония судьбы или с легким паром. Bugün bu filmi beraber izleyeceğiz ve tabii ki Rusça öğreneceğiz. Hazır mısınız? Like'ları ve abone olmayı unutmayın ve başlıyoruz. Her şey Moskova'da başlıyor. Sovyet döneminde çoğu insan çok benzer hayatı geçiyordu. Çok para da ihtiyacı yoktu. Malum araba ya da mobilya herkes alabilirdi ve sorun para değil, kıtlıktı. Bazı aileler araba almak için 10 sene bekleyebilirdiler. Ama apartmanlar tamamen bedavaydılar. Onları da insanlar bekleyebilirdiler ama en azından biliyorsun bir gün kendi evin olacak. Devlet herkes evin olsun diye sanata değil, süs süze ve hızla dikkat veriyor. Bu yüzden her şehrinde aynı sokaklar, aynı evler ve aynı apartmanlar var. İnsanlar Moskova'dan Petersburg'a gelince kendini evde gibi hissediyor. Şimdi birinci parçayı izleyelim.
Женечка,
М?
у меня есть к тебе предложение самое неожиданное.
Jeniçka. Jenya'dan kuruyoruz. Yeçka, çim, cim, Türkçe'de gibi. Mesela Yula, benim adım Yula, Yuleçka. Aynısı Türkçe'de Hülya, Hülyacığım. У меня есть к тебе предложение. Türkçe'de nasıl söyleyeceğiz? Benim bir teklifim var. Ama Rusça'da benim var bir teklifim. Самое. Самое Türkçe'de en. Самое неожиданное. En beklemedik. Bu ironiyle söylüyor çünkü zaten birbirini seviyorsanız bu teklifi mantıklı geliyor ve bakalım ne bu teklifiymiş.
Женечка,
М?
у меня есть к тебе предложение самое неожиданное.
Правда?
Ну, не пугай.
Жень,
Что?
давай встречать Новый год вместе.
Rusça'da yılbaşı hem kutluyoruz hem karşılıyoruz. Yani burada праздновать yerine встречать kullanabiliriz. Давай встречать. Kutlayalım. Türkçe'de yalım, Rusça'da давай. Yani Türkçe'de bir kelime oluyor, Rusça'da iki kelime. Malum Türkçe analitik bir dil, bu yüzden daha az kelime ihtiyacımız var. Ve şeması şöyle oluyor. Давай ve fiil. Zamansız bir fiil. Yani sözlükte olan oluşturma. Sade bir fiil. Давай встречать. Давай праздновать. Давай гулять. Новый год. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Yılbaşı ya da yeni yıl. Yani bizim için daha yeni yıl, новый yeni, год yıl. Yılbaşı daha çok год начало. Yıl, год, başı, начало. Начало года. Bunu hiç Rusça'da kullanmıyoruz. Sadece Новый год, yeni yıl. Вместе, beraber. Türkçe'de genellikle anlıyoruz. Beraber yani sen ve ben, eğer sana söylüyorsa o zaman sen de katılıyorsun. Rusça'da her zaman anlamak pek mümkün değil çünkü biraz netleştirmek lazım. Jenya tam olarak şunu anlamıyor. Burada kız sen ve ben demek istiyor ama Jenya sen, ben ve arkadaşlarımız bunu olarak anlıyor. Nasıl netleştirebiliriz bir bakalım.
Ты не понял. Давай совсем вместе.
Kız совсем вместе söylüyor ama Rusça'ya göre böyle bir ifade pek doğru olmuyor ve bu yüzden Jenya yeniden hiçbir şey anlamıyor.
Ты не понял. Давай совсем вместе.
Это как совсем? Я не понимаю.
Не пойдем к Катанянам.
Нет, Галя, это неудобно. Нет, ну что ты, мы же договорились.
Это неудобно. Неудобно rahatsız ya da konforsuz anlamı var. Ama burada böyle bir ifade это неудобно başka bir anlamı var. Yani doğru değil. Mesela bu olayda onlar arkadaşlarla anlaştılar ve doğru değil şimdi reddetmek.
Женя,
А?
я хочу встречать Новый год с тобой. Только с тобой.
С тобой, только с тобой. Burada başka bir yöntem görebiliyoruz. Nasıl başka bir şekilde netleştirebiliriz? Sadece seninle. Sadece только, с тобой seninle. Ama Jenya hala hiçbir şey anlamıyor. Bu sefer anne hakkında endişeleniyor.
Женя,
А?
я хочу встречать Новый год с тобой. Только с тобой.
Правда? Давай.
<laughs> Глупый какой.
А кого мы еще позовем?
В том-то весь и фокус, что никого, понимаешь? Никого.
Нет, подожди, ну как никого? А мама как? Мама с нами будет встречать?
İkinci parçayı izliyoruz.
Я люблю тебя. Хочу, чтобы ты стала моей женой.
Но я же вечно буду мелькать у тебя перед глазами, а? <laughs>
Мелькай. Мне этого очень хочется.
Birinci ifade bize nasıl teklif edebiliriz gösteriyor. Burada sadece cümle kurmaya dikkat edin. Mesela ben seni seviyorum. Rusça'da bambaşka oluyor. Rusça'da hem ben seni seviyorum diyebiliriz. Я тебя люблю. Hem de bu filmde gibi я люблю тебя. Türkçe'de her zaman fiil en sonunda koyuyoruz. Rusça'da her yere koyabiliriz. Bu yüzden ben, ya seni, тебя seviyorum, люблю, я люблю тебя, ben seviyorum seni söyleyebiliriz Rusça'da. Но я же вечно, ama ben sonsuza kadar diyor. Буду мелькать у тебя перед глазами. Tamam. Буду мелькать. Буду gelecek zamanı gösteriyor ve burada şeması şöyle. Буду ve fiil ekliyoruz ve gelecek zaman oluyor. Nasıl? Ben bir şey yapacağım. Fiile göre bir şey yapacağım. Tamam. Mesela я буду читать. Ben okuyacağım. Буду читать. Буду sadece ben için kullanıyoruz. Burada буду мелькать. Мелькать ne demek? Her zaman beni göreceksin. Hem de durarak, oturarak değil. Oradan buraya, buradan oraya yürüyerek ya da koşarak göreceksin beni. Böyle bir anlamı. Çok enteresan ve bunu söylüyor. Мелькай. Я очень этого хочу. Мелькай bu da emir kipi. Yani sen ne yap? Мелькай. Мелькать. T kesiyoruz. İ ekliyoruz ve emir kipi oluyor. Мелькай. Ama мелькай sadece sen için. Siz için T ekliyoruz. Мелькайте. Мне этого очень хочется. Мне этого очень хочется. Çok zor oluyor ama мне yani bana. Bana bunu çok istiyorum. Evet, garip oluyor Türkçe'de ama Rusça'da aynı böyle bir şekilde oluyor. Jenya her sene 31 Aralık arkadaşlarla hamama geliyor. Hamam Rusça'da aslında баня, русская баня. Orada onlar biraz içiyorlar, konuşuyorlar falan filan ama bu sefer ve bu sene arkadaşlardan biri Petersburg'a gitmek gerekiyor. Aslında o zamanlar Petersburg Leningrad. Çok enteresan bir detay. Ama bu arkadaşın yerine Jenny'yi gönderiyorlar ve tabii ki bu hiç bilmiyor çünkü çok içti, çok.
А ты не помнишь, кто из нас летит?
Нет.
А.
Üçüncü parça izleyeceğiz.
Аккуратней, аккуратней.
Куда вы меня несете? Навстречу твоему счастью.
Погоди, погоди. Хорошо, что мы его помыли.
Аккуратней, dikkat et. Куда вы меня несете? Несете. Yani ben bir şey gibi şeyim ben. Ben insanım ama beni götürüyorsunuz. Bu yüzden birazcık komik oluyor. Навстречу твоему счастью. Tercüme yapmak çok zor oluyor çünkü baya baya Rus bir ifade. Навстречу karşılaşmasına, твоему счастью mutluluğunuza. Ama Türkçe'de mutluluğunuza karşılaşmasına. Ve neden bunu söylüyorlar? Çünkü arkadaşlar onu geline göndereceklerini düşünüyorlar. Çok komik bir şey söylüyor. Погоди. Хорошо, что мы его помыли. Bekle. Погоди. Погоди. Çok güzel bir kelime. Bunu sık sık söyleyebilirsiniz. Погоди-ка. Bekle birazcık. Погоди-ка. Погоди. Хорошо, что мы его помыли. Ne kadar çok kelimeler kullanıyoruz Rusça'da. Çünkü bir bakalım. Onu yıkadığımız Rusça'da onu, его, ды, что, ımız, мы, yıka, помыли. Türkçe'de iki kelime.
Sıradaki parçayı izleyeceğiz.
Черт. Пить надо меньше.
Çort anlamı şeytan ama bunu lan gibi kullanıyoruz. Пить надо меньше. Меньше надо пить. Bu ifade bu filmde çok sık duyacaksınız ve aslında Rusya'da bunu sık sık duyabilirsiniz. Bu yüzden kullanın. <laughs> Güle güle kullanın. <laughs> Anlamı daha az içmen lazım. Yani пить içmek, надо içmen lazım, lazım, надо. Ve меньше daha az. Меньше мало az, меньше daha az, очень мало çok az.
Который час, а?
До Нового года 2 часа 50 минут.
Который час? Saat öğrenmek için çok kibarlı ve çok doğru bir yol. Çünkü yani doğru olmayan yollar da var. Mesela Ruslar çok sık söyleyebilirler. Сколько времени? Сколько время? Какой час? Yani bunlar pek doğru değil ama Ruslar bunları da kullanıyorlar.
Молодой человек, осторожней.
Осторожнее. Aslında eş anlamlı bir kelime. Biz karşılaştık bugün ve bu kelime аккуратнее. Аккуратнее, осторожнее, dikkat et. Ya da dikkat edin Rusça'da önemli değil aslında.
Где я?
Там же, где и я.
А вы где?
В аэропорту.
Çok güzel bir soru öğrenebiliriz. Где? Nerede? Где я? Nerede ben? Где ты? Nerede sen? Где вы? Neredesiniz?
Мы провожали Палиха. Сейчас я иду домой.
Очень хорошо. Идите, идите.
С наступающим.
И вас также. Не надо фамильярностей.
Burada çok güzel bir dilek var. С наступающим. Ama bunu sadece yılbaşının önce söyleyebiliriz. Yani çünkü daha gelmedi, yolda. Bu yüzden sadece наступает. Еще не наступил. Sadece наступает. Ama yılbaşından sonra с наступившим söyleyebiliriz. Yani geldi bile. И вас также ya da и вас с наступающим bu dileğe çok güzel bir cevap. Ve bugünlük en son parçayı izleyeceğiz.
Рановато, товарищ. Вот вам, пожалуйста. Вот планшет. Вы свободны, нет? Пожалуйста, 3 улица Строителей, дом 25, квартира 12, 4 этаж.
Хоть пятый.
Başka bir şehirde kendi adresini söylüyor ve tabii ki aynı sokak, aynı ev ve aynı apartman var bu şehirde. Her şey aynı adı, aynı numara var ve aynı şekilde görünüyor. Sonuna kadar nerede olduğunu anlamıyor. Ama macerasının başladığı yer tam burası. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Devamı istiyorsunuz yorumlarda yazın. Like'ları ve abone olmayı unutmayın. Ve sizinle sıradaki videolarda görüşürüz. Mutlu yıllar.
Люди, с наступающим вас! Ой, ой, осторожно. Вот так. Ой, наконец-то я дома приехал.